Savaş kitabında özellikle bu konuyu geniş bir şekilde ele almıştı. Yer yer özellikle Mühür Dergisi'nde söyleşilerinde ve yazılarda da atıflarda bulundu. Ben bir cümleyle kendisine döneceğim. Karmaşa zamanlarında sanatçı sanatı alıp dağlara çıkarır ki sıradanlar ona ilişmesin. Neoklasik tavır bu işte diyor. Bunu biraz sonra açıklayacak kuşkusuz. Bir de şu var kendisine, şunu sormak istiyorum. Şiirin manifesto dönemi kapanmıştır. Artık şiirin kendisinde bu ortaya çıkar diyenleri nasıl karşılıyorsun, nasıl değerlendiriyorsun? Demin Baki Ayhan'ın sıraladığı şiir efendim akımları, anlayışları, tavırları, adını artık ne dersek, aslında onunla da sınırlı değil. Mesela doğru şiir, mistik şiir, ayrıntı şiir, nutuk şiiri, deneysel şiir, perdesiz şiir, eksintili şiir, yeni divancı şiir, yeni hececi şiir, kaotik şiir, eylemci şiir diye nefesimizin yetmeyeceği kadar şiir akımı var. Bu nereye gidiştir? Yani hakikaten bu şiir nerede? Bunun neresinde şiir? Buyurun.
Teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii bir kere şu tespiti yapmak lazım gibi geliyor bana. İşte 7 bölgeyiz falan diyoruz ya coğrafi olarak. Her bölgesinin ayrı ayrı ruhsal, affedersiniz, psikolojik hastalıklar arz ettiği, sosyolojik açıdan ele aldığınızda tel tel dökülecek bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu kadar hasta bir toplum herhalde dünyanın hangi coğrafyasında var? İşte bizim dahil olduğumuz bir coğrafya içinde var. Yörüngesizlik temel problemimiz. Şair de olsa kişi yörüngesizse, yani hangi yörüngede seyri sefer ettiğini bilmiyor ise, dünya hayatını yatay bir seyir olarak görüyor ise, dikey bir seyir olarak değil de buradan Ankara'ya gitmek gibi görüyorsa, o zaman işte bugünkü gibi bir toplumsal hayat çıkıyor. Ve dağlara doğru seyreden, yükselen, dağcılık yapan insan tiplerine değil de Kimlere rastlıyoruz? İşte turist gibi gezen insan tiplerine rastlıyoruz. Turist denen yaratık işte 11 ay canlı okunan, bir ayda gidip taşların önünde fotoğraf çektirerek rahatlamaya çalışan, sonraki öbür yıl yine aynı deneyimi yaşayan bir insan tipi ve ben ne haldeyim diye de sormayan insan tipi. Bu şairler bundan azade olacak hali yok ya, şairler bundan daha beter bir yörüngesizlik içerisinde dünyada ne olup ne bittiğinin ayırdına varmadan estetik bir çaba içine girerek, ki estetizasyonun bu şekli faşizmdir zaten. Çünkü diyor ki şiir böyledir. Bu faşizmdir yani. Daha adını böyle koyduğunuz anda o estetize ederek faşizme bulaşmak demektir. John Cage'in çok esaslı bir sözü var. Diyor ki ben, ki biliyorsunuz müzikte bir yol, bir çığır açmış biridir. Çünkü bir çığın altında kalmış, o çığırı açmış. Bizimkiler çığır altında falan kalmadan bir çığ açtığını söylüyor. Tamamen bu bir şey, bir oyun yani, bir replik yapıyor. Bir akt ortaya koyuyor ama o aktın gerisi yok. John Cage'e döneyim. Diyor ki ben size son yapacağım şey estetik yetilerinizi nasıl kullanacağınızı söylemektir. Hiçbir şair bir başkasına, kendisi kendisine bile estetik yetilerini nasıl kullanacağını söyleyemez. Söylediği anda zaten o iş formalist bir hal alır. Nitekim bizim biraz evvel Hüseyin'in söylediği şiir anlayışı ve hemen hemen <laughs> birçok bakımdan ters düştüğümüz sevgili Hayriye'nin şiir anlayışı bana kalırsa bir hayli formalist nitelikler taşıyor ve ardıllarına, yanına yöresinde bulunanlara nasıl şiir yazacağını çok nazikçe dikte ediyor. Çok nazikçe ama yani bu artık şey oluyor, böyle dostluk havası içerisinde olduğu için onu çok dozunda zerk edilmiş bir faşizm var. Onu tabii insanlar yemiyor. Yani anlayamıyorlar daha doğrusu. Yani tersini söylüyorum, yiyorlar yani. Çünkü biz de içinde yaşadığımız coğrafyada yaşayan insanlar fena halde bir zokayı yuttuk şimdi. Yani dünyada son derece politik bir süreç yaşandı 200 yıldır. Onlar bize bir avlama tekniğini, bize değil sadece bütün dünyaya yutturuldu ve onu artık ciğerimizi kadar yuttuğumuz için ağzımızı açmamız lazım artık. Çünkü çekiyorlar arada bir oltayı. Biraz boşluyor, biraz çekiyorlar derken böyle bir idare sanatını geliştiriyoruz bu toplumda. Bu toplum alık bir toplum ne yazık ki. Ayılmış insanların da son derece çabuk küstüren, dolayısıyla o insanlarla da irtibatını Görünme biçimleri üzerinden geliştiren bir toplum. Bu topluma biraz fazla bakarsa bir kişilik, şair de olsa bu, topluma benzer. Ve topluma benzeyince toplumun hastalıkları onda da oluşmaya, neşet etmeye başlar. O yüzden ben senin soruna bir cevap mı bilmiyorum ama bu dağları alıp çıkarmaktan bahsettim. Çünkü mesele avama, popülizme bırakılmayacak kadar ciddi bir mesele. Bir estetik meseleyi konuşmuyoruz. Bir poetik meseleyi konuşmuyoruz sadece. Sadece onu konuşmuyoruz. Politik bir meseleyi de konuşuyoruz. Dolayısıyla 15. yüzyılda Molla Cami dönemindeki şairlerden şikayet ettiğinde benim ettiğim şikayete benziyor ama arada bugün bu zamanda yaşıyor olmamızdan kaynaklanan çok temel bir fark var. Molla Cami Tuhfetül Ahrar'da diyor ki şiir saçıyla tuzak kurup anlayanın da anlamayanın da aklını karıştıran görgüsüzler hakkında böyle bir bölüm var. Yani şiirle tuzak kurulabiliyor ve o tuzakla da insanların anlayışını, yani şiirden anlayanları da avlayabilirsiniz, anlamayanları zaten çok kolay avlarsınız. Nitekim kasideler dönemi, patronaj dönemini divan şiirindeki hatırlayın. İşte böyle şairler var. Şiir saçıyla tuzak kuran. Diyor ki Ezel denizinde kerem dalgası koptu. Ve şairlerin cevher sayılan yetenekleri o kopan kerem dalgasında Ezel denizinin kıyılarına gelen incilere baktılar. Ve bunlardan delinmeye layık olanları deldiler. Delinmeye layık olmayanları unutma perdesine gizlediler. Şimdi birinci sorun. Şairin imgelemi öyle işliyor ki ona dizi dizi hayaller geliyor. Onlardan hangisi şiirdir? Hangisi delinmeye layık bir incidir? Hangisi ise unutma perdesine gizlenmelidir? İşte burada şairin ayrım noktası devreye giriyor. Ben günümüz şairlerinin sadece Baki Bey'in işareti 2000 önemli, 2000'den sonra bilhassa şairlerin, bunun içerisinde Müslüman, İslamcı olduğunu iddia edenlerin büyük çoğunlukta olduğunu da söylemek durumundayım. Çünkü en fazla titizliği etik alan olduğuna göre onların göstermesi lazım ama yok öyle bir şey. Göstermiyor. Ne yapıyor? İnciyi deliyor. Aslında o da bir inci ama incinin de inciye göre bir farkı var. Onu unutma perdesini gizlemesi lazım. Onu ketmetmesi lazım. Çünkü benim de zihnimden öyle hayaller geliyor ki, öyle imgeler oluşuyor ki bunu yazar isem, yani o inciyi delersem insanlar alıp boyunlarına takarlar, pekala yutturabilirim onlara yani.
Ama bunu yapmıyor has bir şair. Unutma perdesine gizliyor. Fakat öbürü ne yapıyor? Önde gelen her şeyi deliyor ve insanların ayırma yeteneği olmadığı için, tefrik etme yeteneği köreldiği için alıyorlar onu bir güzel takıyorlar kadınlar gerdanlarına, kollarına, bileklerine. Oh ne güzel. Ama diyor biz onları atların kuyruklarına, yelelerine takıyoruz yani. Onlar boncuk halbuki. Yani onların yeri orası. Bir atı süsleyebilir. Ama işte insanın ayırma yeteneği kaybolunca insanı süsler hale geliyor. Şimdi 15. asırdaki bu ayrım bugün bu kadar masum değil. Bunlara debris diyor Grekler. Yani insanın içindeki ne diyelim süprüntülere, bir evi süpürdüğünüzde ortaya çıkan şeylere, bu türden bizim imgelemimizde de böyle şeyler oluşur. Bunlara debris diyorlar ve bunları asla şiire sokamazsınız. Şiire soktuğunuz zaman şiir çok net bir şekilde şiir olmaktan çıkar. Ha, bunu seven yok mudur? Tabii ki seveni vardır. Yani o ana yol değildir ama şiirde. Fakat günümüzde ana yol sadece debrisi yazanların tutturduğu yol haline geldi ve bu tali bir yol olan yol, yolun kendisi oldu ve giderek ağaç üzerinden anlatmak daha kolay belki bunu. Yani bir ağaç düşünün ki üstteki kolları gövdeyi reddetmeye başladı artık. Yani ağacın kökünü, gövdesini ve biraz evvel büyüdüğü dalı sonraki kollar reddetti. Türkiye'de son 15 yıldır şiir ortamındaki bu kaotik, biraz evvel Hüseyin Bey'in ifade ettiği cümlemde o kaotik ortam, kaos ortamı böyle oluştu. Diyeceksiniz ki o da öyle bir yol işte, o da o yolda yürüsün. Doğru, yani zaten bize söylenen politik şey de budur. O öyle olsun, öbürü öyle olsun, herkes öyle olsun. Postmodern dünya bunu söyler. O zaman İslam sanatının maneviyatı ne olacak? Yani o da öyle o yollardan biri olacak. Yani büyük hassasiyetlerle binlerce yıldır kurduğumuz bu sanatın tinselliği öbür taraftaki bir debris şeyle, hareketle denk olacak, öyle mi? Bu buraya gelir o zaman işte. O zaman da günümüzün hayatı böyle bir hayattır. Bu hayatın şiiri böyle bir şiir diye gelen gençlerin hepsini yutturursunuz. Yaşadığınız zamanın şu anki rezaletini şiire döktüğünüzde İnsanların hallerini, bu nesnel karşılık olmuyor. Yani T.S. Eliot'un yazılan şiirin imgelisi hayatta bir nesnel karşılık bulsun, bulmalı görüşünü eğer benimseyerek bugün bir matiye girdiğinizde paranızın olmadığını size söylüyorsa oradaki ifadenin yetersiz bakiye ifadesinin şiir olduğunu söyleyemezsiniz siz. Bu bakiyeniz yeterli olduğunda dünya değiştiğinde o da gündemden silinecek bir hal alır. Dolayısıyla yaşadığı zamanı aşabilme meselesi, eğer bu yaşadığınız zaman kirlenmiş bir zamansa o zaman çok aciliyet ortaya koyar. Ben neoklasik poetikayı neoklasik bir şiir olarak düşünmedim. Yani neoklasik şiir değil, neoklasik poetika dediğimde neoklasik bir politikayı da anlamak gerektiğini ifade edebilmek için o adlandırmayı yaptım. Alt başlığı ise sözcükler için savaş idi. Bunu Antonin Artaud'un bir küçük tiyatro, ne diyelim yani kısa filmi demek daha doğru, çekilmemiş gerçi ama bir kısa senaryosundan aldım. Güya o senaryoya göre Moğolistan sınırında iki tane kabile arasında bir nedenden ötürü anlaşmazlık çıkıyor. Onu halletmek istiyor Birleşmiş Milletler. Nasıl halledelim diye düşünüp taşınıyorlar. Bu arada biri, bu işlerden anlayan biri belli ki bir rapor sunuyor Birleşmiş Milletler'e, diyor ki sizin düşündüğünüz şekilde bu sorun hallolmaz. Çünkü bu Moğolistan sınırındaki adamlar var ya, bu Afganlar, bu Türkler, bu Moğollar, bu Afganlar, bu Araplar, bunlar kentler için savaşmıyorlar. Çünkü onlar için yaşamıyorlar. Para için de yaşamıyorlar, o yüzden de savaşmıyorlar. Bunların arasındaki anlaşmazlık ifade sorunundan çıkmıştır. Yani biri bir şeyi anlatırken doğru ifade edememiştir, düşük ifade etmiştir ve öbürü ona alınmıştır. Bunlar işte sözcükler için yaşadıkları için onlar için bir mücadeleye girer ve savaşırlar. Aliye İzzetbegoviç, rahmetle anıyorum, bir şairin konumuyla ilgili, dünya hayatındaki konumuyla ilgili şu enfes tespiti yapıyor Özgürlüğe Kaçışım'da. Diyor ki bir şair o istesin ya da istemesin, kaçınılmaz olarak diyor bir mücadeleye girmiştir. Çünkü onun yazacağı şiir yalanlara karşı aleyhte bir şahitlik edecektir. Ben şiiri böylesine politik düşünüyorum ve hiç de estetize etmeye falan onun örtmesine de ihtiyaç duymaksızın son derece politik bir dünyada yaşadığımızı ve bunun da ifadesinin ancak sözcükler için savaşmanın bilinciyle gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bu tabii bu hale dünya edebiyatında olup biten şeyler ile gelindi. Yani burayı anlamak için, yani şu hali anlamak için yaklaşık bir 200 yıl evvel geriye giden bir süreci takip etmek lazım. Sıkacağım ama kusura bakmayın, o süreci ben size 3 adımda anlatmak durumundayım. Bu süreçten sonra günümüz şiirine dair düşünceler ile benim ileri sürdüğüm şey arasındaki tenakuzları, bir zıtlıkları yenilik düşüncesi üzerinden anlatmaya çalışacağım. Ve böylelikle konuşmamı bitireceğim zannediyorum. Şimdi Rousseau diye biri var değil mi? Çocuklarımızın eğitimiyle ilgili kitaplarından epeyce istifade ettiğimiz kişilik Jean-Jacques Rousseau. Rousseau ile ilgili tespit şöyledir. Hümanizm Tanrı'yı olduğu yerden indirip yerine insanı koyduğunda peygamberi de yerinden indirip yerine entelektüeli koymuştur ve Rousseau işte o ilk entelektüeldir. Rousseau bir tiptir entelektüeller için, yani idealize edilmiş bir tiptir. Artık peygamberin yerine konmuştur. Dolayısıyla kendi hayatındaki çelişkiler ile söyledikleri arasında büyük uçurum vardır Rousseau'nun. Çocukları olur, çocuklarını ad bile koymaz, bırakır yetimhaneye. Ve özel hayatına girmek istemiyorum hani derler ya, özel hayatı. Sonuna kadar aslında girmek lazım ama vakit yok. Şu oluşur. Bir entelektüel söylediği gibi yaşamayabilir, yazdığı gibi yaşamayabilir. Halbuki peygamberden bu beklenemez. Ama hümanizm peygamberi alıp alaşağı edip de laik bir dünya için yerine entelektüeli koyduğunda ya entelektüel işte bu hata yapmış denir ve geçirir. Ve bu kar topu gibi büyür. Jean-Jacques Rousseau'dan sonra işte bugünümüze kadar gelen entelektüelleri şöyle bir soy kütüklerine bir bakın, serencamlarına bir bakın. Hiç de eyledikleriyle yazdıkları arasında bir yakınlık olmasına titizlenmediklerini görürsünüz. Hele de şairlerin. Burayı geçelim. Diyor ki Saint-Simon, dünya değişecek. Biraz evvel Hayri'nin dediğini söylüyor 150 yıl evvel. Dünya değişecek. Nasıl değişecek? Dünyada diyor gelenek yıkılacak, geçmiş çöpe atılacak. Bunun da diyor öncüleri olacak. Bunlardan en başta geleni sanayiciler olacak. Sonra bunu değiştiriyor. Dördüncü sıraya sanayicileri koyuyor. İlk önce sanatçıları koyuyor. Çünkü bir sanayiciyle toplumu deforme etmek, bozmak çok zaman alır. Ama bir şairle, hele de 1830'lu yıllarda, 1850'li yıllarda çok kolaydır. Yani Emma Bovary yazarsınız, sokakta Türkiye'de artık Bihterler yürümeye başlar çok kısa süre sonra.
Kapitalizm zaten öylesine hırsla hareket eder ki işte Frankenstein yazarsınız, onu çok sürmeden Frankenstein dolaşır, Dracula yazılır, Dracula dolaşır. Bunu şair, yazar bunu öngörür. Çünkü yaşanan hayat bunu doğuracaktır. Bunu yazanları suçladığım için söylemiyorum. Yani bunun tipik örneği zaten biliyorsunuz Faust'tur. Müzikte de aynı şey olur. Mesela Bach'tan sonra diyor Adolf von Grollmann, Alman Batı müziği diyor artık sahne müziğinin etkisine girdi. Çünkü Bach'ın iç dünyasında öyle bir müzik vardı ki kendisini hareket ettiren bir müzik hiç dışarıdaki müziğe boyun eğmiyordu. Ama Bach'tan sonra gelen batılı müzisyenler sahne müziğinin etkisinde kaldılar. Dışarıdaki müziğin mukadderatlarına baskın olan Tanrı'nın onlara verdiği iç musiki kayboldu ve artık derece derece der Batı müziği yozlaştı. İşte o sonra elektronik müziğe, işte Karlheinz Stockhausen'e kadar bu iş gelir. Bu süreçlerin hepsi her sürecin bir adımı bir evvelki adama tekmeyi vurur. Ondan sonra gelen de ona vurur. Ve hepsi yenilik iddiasındadırlar. Zaten korse giymekten kurtulmuş kadınların artık moda uğruna Avrupa'da yapmayacağı çılgınlık yoktur. Yani bu çılgınlıkların yaşandığı bir dünyada yaşıyoruz. Son derece kadınsı, kadınların dediklerine olan olduğu bir dünya ve o kadınların da ne dediklerinin anlaşılmadığı kaotik bir hal olduğu bu dünya. Bu Türkiye'de de böyle, bütün dünyada da böyle. Dolayısıyla kadınsı bir eylemle her kuram ortaya koyduğunu söyleyen kendisinin yeni olduğunu iddia eder. Yenilik bir moda bir terimidir. Her mevsimde bu değişir ve böylelikle insanlar dünya üzerinde yörüngelerini kaybederler zaten. Yani bir yörüngede seyir sefer etmezler. Biraz evvel anlattığım gibi turist gibi o ilden o ile, o yerden o yere, o yerden başka bir yere seyahat ederler ve kendi nefs dağlarını tırmanmazlar. Yani bu bize Kur'an-ı Kerim'de sarp yokuşu olarak adlandırılır. O yokuşu aşmak başka etkinlikleri gerektirir. O etkinlikler pek de kimsenin umrunda olmaz. Ben sizi sıkmadan şu yenilik meselesini kısaca izah edip bağlayayım istiyorum. Buyurun. En çok içine insanların bakıp da düştükleri bir büyüleyici kelime haline geldi yenilik.
Dediğim gibi her gelen kuşak bir evvelkini geçmiş, demode ilan ederek kendisinin yeni olduğunu kolaylıkla söyler hale geldi ve artık bu çığırından çıktı. Oysa edebiyatta yenilik bakın nasıl oluyor idi. Bu edebiyatın kendi iç mantığında şöyleydi. Feridettin Attar'dan onu size nakletmek isterim. Birçok örnek var ama o çarpıcıdır. Attar Firdevsi'den bahseder. Kendi yapmak istediği yeniliği anlatmak için Firdevsi'yi örnek verir. Der ki Firdevsi Şehname'yi yazdı. Sultan Mahmud da götürdü ve Sultan Mahmud aslında ona o kadar iltifat etmek istiyordu ki, fakat aradaki bozgunculuklardan ötürü ona 20 bin dirhem verebildi. Yani 20 bin dirhem o çok büyük bir para ama Firdevsi'nin yaptığının karşılığı değil. Firdevsi çok umurunda onun ne verdiğiyle, o da değil. Ama yaptığınızın karşılığının ne olduğunu siz bilirsiniz. Yani size verilen şey onun karşılığının altındaysa bunu anlarsınız. Soyut bir şey de olsa, şiir de olsa, Firdevsi'nin şehnamesi de olsa anlar bunu. Ve Firdevsi buna karşılık şunu yaptı. 20 bin dirhemi aldı. Hamama gitti, bir güzel yıkandı. Hamamdan sonra hamamcıdan bir bardak fuka istedi. Fukayı içti ve bahşiş olarak o 20 bin dirhemi fukacıya verdi. Çıktı gitti. Der ki Attar, ben yenilik yapacağım. Buna fuka açmak deniyor. Fuka açmak. Ben fuka açacağım. Ama benim fuka açış biçimim Firdevsi'ye benzeyecek. Fakat ne açıdan? Onunki gibi kayıtsız olacağım. Yani 20 bin dirhem mi? Sultan Mahmut mu? Umurumda değil. Böylesine bir pervasızlıkla fuka açacağım ben. Bir yenilik yapacağım. Ama doğruyu söylemek gerekirse Firdevsi'nin der sanatsal değeri Senayi'ninki ayarında değildi. Benim açacağım Fuka'nın sanatsal değeri Firdevsi'ninki gibi olmayacak, Senayi'ninki gibi olacak. Yani nasıl? İşte onun sanatsal değeri ise bambaşka nitelikler taşıyor. Onu belki daha konuşmak lazım. Ama Senayi'nin sanatsal değeri ne olduğunu anlatmak için Senayi'nin ölüm haberini alan Hazreti Mevlana'nın şiirini hatırlatmak isterim, değil mi? Diyor ki hoca biri geldi, Hoca Senayi öldü dedi. Şimdi ne diyeyim diyor. Yabana atılı bir er değildi ki omzumu silkeyim.
Rüzgarın etkisiyle diyor savrulup giden bir saman çöpü gibi bir şey değildi ki görmezden geleyim. Bir dal değildi ki diyor üzerine biri bastı kırıldı diyeyim. Bir tohum değildi ki toprağa attık da 15 tane 3 tanesi çıktı diyeyim. O diyor şu diyor yalan dünyada gömülü bir altın küpüydü. Şimdi bir de günümüzün yenilik yapıyorum diye ortalarda dolaşan isimlerinin kendilerini neyle ölçtüğüne bir bakın bir. Yani Attar neden çok büyük? Çünkü kendisini kimle ölçüyor? İşte Senayi ile ve Firdevsi ile ölçüyor. Bugün günümüzde yörüngesini kaybetmiş şairlerimiz tencere dibim kara, seninki benden kara hesabı, o onu, o onu, o onu. Kendiniz kimle ölçtüğünüz çok mühim bir şey. Yani neoklasik tavır meselesidir. Poetika, politik bir tavır meselesidir. Poetik bir tavır meselesidir. Kendinizi yaşadığınız zamanın debrislerini şiire taşıyanlarla ölçmek değildir. Dolayısıyla kimseye imgelemlerini nasıl kullanacağını söyleyemeyiz. Ben zaten yeni bir şey de söylemiyorum. Yani neoklasik tavır çağlar boyunca şiirin kendi iç tavrıdır. Bunun adı neoklasik olmayabilirdi. Ama şartların zorlamasıyla bir dönemde o iğreti olarak öyle adlandırılır. Belki 30 yıl 40 yıl sonra bir başkası onu iğreti olarak başka bir şekilde adlandırılacak. Ama ben şunu son sözü olarak söyleyeyim. Sanatın doğasında büyük bir başkalaşım gerçekleşmiştir. Bu başkalaşım insanı da bozmuştur. Ve bozulmuş insanın şiirlerini siz şiir diye okursunuz. Biz böyleyiz. Tamam, sizi yansıtıyor. Ama doğası başkalaşan şeyi en azından ikra emrini alan insanlarsanız, ikra emri aynı zamanda düşün, anlama demeye de gelir. O zaman bir anlayıp düşünmeniz naçizane tavsiye olunur. Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.